Kıymetli misafirlerimiz, çocukluk insan hayatının en önemli ve hassas bir dönemi. Bu hassas dönemde çocuğun her yönden gelişmesi için Büyükşehir Belediye'miz imkanlarını her geçen gün genişletiyor. Çocuklarımıza yönelik özgürce ve güven içinde oynayabilmeleri için parklar ve çocuk oyun grupları kuruyor. Çocuklarımızın seveceği ve huzurla vakit geçirebileceği alanlar inşa ediyoruz. Yanı sıra çocuklarımızın sosyalleşebilmesi için kültürel ve sanatsal kurslar düzenliyor. Bir bakıyorsunuz baba çocuğu elinde kampa gidiyor. Bir bakıyorsunuz anne çocuğunu farklı bir kültür sanat kursuna götürüyor. Büyükşehir Belediyesi yarının Sakarya'sı içinde çocuklarına kesintisiz hizmet aşkı için elinden geldiğiyle, gayretiyle çalışmalarına devam ediyor. Kıymetli muhtarlarımız, hava çok sıcak. Teşekkür ederiz bugün bizlerle beraber olduğunuz için. İlk olarak konuşmalarını yapmak üzere Muhtarlar Federasyon Başkanımız Sayın Erdal Erdem Beyefendi davet ediyorum. Sayın Başkanım buyursunlar lütfen.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Genel Sekreter Yardımcılarım, on altı ilçemizden gelen Muhtarlar Derneği Başkanı arkadaşlarımız ve değerli muhtarlarımız, ben de şahsım ve Sakarya'daki altı yüz altmış dokuz muhtar adına hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Biraz önce görevli arkadaşlara sordum buradaki toplantının amacı ne diye. Malumunuz Ferizli bir muhtarımız rahmetli oldu. Şimdi cenazeden geldik hep beraber. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce'nin önderliğinde Park Bahçeler Daire Başkanlığı'nın e, organizasyonunda talep eden muhtarlarımıza çocuk oyun grupları dağıtım töreni olarak bu program düzenlenmiş. Tabii bunun detaylı bilgisini Sayın Ekrem Başkanım herhalde veya Park Bahçeler Daire Başkanım muhakkak burada bilgilendirme olarak verecektir. Ee, benim bana verilen bilgi, talep eden muhtarlara imkanları ölçüsünde bu oyun grupları dağıtılmış. Önümüzdeki zamanlar içerisinde de imkanlar ölçüsünde gene dağıtılacakmış. E, bunun yanında kameralar da nasipse banklar da olacak herhalde. Onun için çocuklarımızın en iyi yatırım çocuklarımıza ve engellilere yapılan yatırımdır. Bu bağlamda da çocuklarımızın e, hoş vakit geçirebileceği, E, huzurlu bir zaman geçirebileceği uygun ortamların oluşmasında katkısı olan Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve onun şahsında bütün ekibine, Genel Sekreterliğinden Genel Sekreter Yardımcısı, Daire Başkanlığına kadar hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu oyun gruplarımızın çocuklarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni eder. Hepinizi saygıyla selamlarım.
Kıymetli Erdal Erdem Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, hayata geçirdiği projelerle yarınlara geç kalmayan, yarınların Sakarya'sını inşa eden, çocuklarıyla, yaşlılarıyla, altyapısıyla, üst yapısıyla, enerjisiyle, tarımıyla, Sakarya'nın dört bir köşesine hizmet götürmeye ekibiyle tüm gayretini gösteren Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce Beyefendi'yi bizlere hitap etmek üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Sayın Başkanım buyursunlar lütfen.
Çok saygıdeğer Muhtarlar Federasyonu Başkanım, çok değerli on altı ilçemizden teşrif eden Muhtarlar Dernekleri Başkanımız, kıymetli muhtarlarım, değerli çalışma arkadaşlarım, her birinizi bu güzel günde en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hava oldukça sıcak. Onun için sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Çok kısa bir şekilde konuyu özetleyerek hemen dağıtım törenine başlayacağız. Değerli katılımcılar, altyapı, üst yapı, sosyal donatı alanları, dezavantajlı gruplara destek, eğitim çalışmaları, kültür ve sanat faaliyetleri, sanayi yatırımları ve tarımsal yatırımlar ve sosyal projeler derken hizmetlerimizi dolu dolu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Hemşehrilerimiz yediden yetmişe aileleriyle, arkadaşlarıyla güzel, eğlenceli vakit geçirmeleri için çok önem veriyoruz. Bu düşünceyle Sakarya'mızda ters evden vagon kıraathanesine, Karaman Engelsiz Millet Bahçesi'nden uçak kafe ve restoranta, Ayçiçeği Bisiklet Vadisi Mola Kıraathanesi'nden Luna Park'a kadar her çeşit sosyal alanları oluşturduk. Kıymetli katılımcılar, biraz önce sözlerimde bahsettiğim gibi Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak yaşamın her alanında sizin yanınızda oluyor, sizin için hizmet ediyoruz. Bu hizmetlerimizde önceliğimiz her zaman geleceğimizin mimarı olan kıymetli çocuklarımızdır. Geleceğimizin sahibi olan çocuklarımıza özgün hayalleriyle, tutkunlarıyla, idealleriyle kendini ispat ve kimliğini bulma çabalarında onlara kolaylıklar ve imkanlar sağlamaya gayret gösteriyoruz. Sosyal alanlar inşa ediyoruz. Sosyal gelişim merkezi kursları açıyoruz. Sporda destekçi, destekliğimizi sonuna kadar devam ettiriyoruz. Bugün burada teslimini gerçekleştirdiğimiz çocuk oyun grupları da kıymetli çocuklarımız için her ziyaretimizde çocuklara ayrı bir önem verip taleplerini dinliyoruz. Çocuklarımız da haklı bir şekilde bizlerden oyun parkı istiyorlar.
Çocuklarımızın fiziksel ve kişisel gelişimi için oyunların ve oyun gruplarının ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu sebeple Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak çocuklarımıza yaşanabilir bir şehir bırakmak ve onların güvenli ortamlarda enerjilerini atabilmelerini sağlamak için oyun gruplarımızı hızla tamamladık. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak geçen sene yirmi mahallemize oyun grubu dağıttık ve kurduk. Sonra da şimdi de seksen bir köyde oyun grubu talebini aldık ve talepleri yerine getirdik. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak bu seksen bir mahallenin taleplerini karşılıyor. Her birine oyun gruplarını teslim etmek üzere buraya toplanmış bulunuyoruz. Bu oyun gruplarının içerisinde neler var? Kaydırak var, salıncak var, tatravalli var ve bunun gibi oyun gruplarımızın parklarımıza kurul, kurulumun dahil bir tanesinin bedeli yüz milyon T L. Bunları inşallah sizler, sizlerin eliyle tevdi edeceğiz. Kıymetli katılımcılar, Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak bir çocuk oyun grubu olmayan mahallemizde yeni parkların yapım çalışmalarını hızlı gerçekleştiriyoruz. İki, mahallelerimizdeki mevcut fakat eski halde olan oyun gruplarımızı yeniliyoruz. Üç, çocuk nüfusunun çok olduğu mahallelerimizde oyun gruplarımızı ilaveten inşa ediyoruz. Dört, ilçemizde atıl durumda bulunan alanları ve değerlendirmek için tespit çalışmalarımıza devam ediyoruz. Beş, yaptığımız ziyaretlerde çocuklarımızdan gelecek talepleri de değerlendirmeye devam ediyoruz. Unutmayalım ki çocuklar gülerse herkes güler. Malum Ferizli'de muhtarımız rahmetli oldu. Burada Cenab-ı Mevla'dan kendilerine rahmet diliyoruz. Kalanlarına sabır cemiller diliyoruz. Ben de Geyve'de bir cenaze vardı. Oradaki cenazeye ancak katıldım. Ferizli'ye başka arkadaşlar teşrif ettiler. Sabırlar diliyorum. Aile efratına Mevlam sabır cemiller ihsan etsin. Bu duygularla, bu düşüncelerle sizleri bir kez daha selamlıyor. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı olsun inşallah.
Kıymetli muhtarlarımız, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz ve biraz daha sahnede kendilerini ağırlamak istiyoruz. Efendim seksen bir oyun grubu var. Tabii ki bu havada sizleri burada tutmak istemiyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız belirlenen efendim burada aramızda olan dernek başkanlarımıza oyun gruplarının sertifikalarını teslim edecekler. Ben anons ediyorum efendim. Öncelikle Sayın Federasyon Başkanımız Erdal Erdem Bey'i sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim. İnternet, telefon, tablet, aslında bu sosyal belediyemize bu önemli hizmetlerinden dolayı şükranlarımızı sunuyoruz ve Muhtarlar Dernek Başkanlarımız, muhtarlarımız sahnede. Sizlerden efendim bir alkış rica ediyorum. Tüm çocuklarımıza, tüm mahallelerimize, tüm anne babalara hayırlı olsun efendim.
Tavuk ilan günümüzde.